Ne yapıyorsun? Ben bunu nereye atacağım biliyor musun? YouTube'a atacağım. Vallahi atacağım lan.
Tamam da Instagram'da oyun unutma diyorum da.
Biz ne bölüm okuyoruz?
Ceza yaparız. Adalet.
Aynen arkadaşlar, doğru söylüyor. Bakın bura bizim sınıfımız. Kaç sene durduk la burada? Bir sene mi? 10. sınıfta geldik bir. Ondan sonra bir daha uğramadık. <laughs> Önceden bunlar ortada değil miydi? Umudu ortaya alıyorduk değil mi? Ah ah. Eskimiş günler. Görüyorsunuz. Mis gibi tertemiz. Burada Semih. Ay ay. Bu arada şu odada hocalarımız var. Orada özel toplantı yapıyorlar. Semih'in hakkında konuşuyorlar. Okuldan geçirsek mi bıraksak mı diye. Çok iyi. İyiydi, ben kapatıyorum. Bilmiyorlar oğlum. Görüyorsunuz bu ne lan? Adalet sınıfında olacak iş mi? Tuttururut. Tuttururut.
Merhaba arkadaşlar, ben Sezer. Videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bunu son olarak siyah ekran olarak son kısma koymuşumdur arkadaşlar. Bu videoları ben lisenin son günü çekmiştim ve YKS öğrencisi olduğum için videoyu atamamıştım. YKS'ye az bir süre vardı. Şimdi edit falan yaptım işte. Kısa mısa müzik ekledim. Kısa kısa görüntüler koydum. İleride belki hatıra diye izlerim diye.
Yani kısa bir vlog oldu. Bakalım, umarım siz de alt taraftan beğenmişsinizdir. Kanala da abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Lisede biliyorsunuz ki 4 yılım geçti. Lisenin ilk günüme çekmiştim video ve son günü çekiyorum. Güzel bir maceraydı. Artık üniversite bekliyor bizi. Bakalım ne olacak. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.